Heh. Beşir, Nihal Hanımlar çıkacak. Arabayı garaja koyma.
Tamam. Siz nereye?
Koştur koştur alışverişe.
Hadi yürü yürü.
Birkaç tane görüşme ayarladı bakalım.
O hiç ofiste falan çalışmadı ki. Nereden bilsin masa işini?
Cemile'nin hedefleri var Şayeste Hanım. Kendini geliştirecektir. Ben ona güveniyorum.
Ne cadıdır o. İki günde öğrenir ne öğrenecekse.
Bu arada odalarınız hazır. Ne zaman isterseniz taşınabilirsiniz.
Yeni personel işe alışsın. Hafta sonu taşınırız herhalde. Deniz Hanım, size de yük olacağız.
Aa, ama bu lafı bir daha duymak istemiyorum.
Oo. Beşir Bey teşrif etmişler.
Günaydın Matmazel.
Günaydın. Hallettin mi işlerini?
Hı hı. Bir bakar mısın Süleyman amca?
Geleyim.
Bu anahtar...
Günaydın. Ay nihayet gelebildim Beşir, hadi gidiyoruz. Hadi. Aa Matmazel, geldiğinizden haberim yoktu. Niye yukarı çıkmadınız?
Şayeste Hanım'la işlerimiz vardı.
Peki o zaman dönünce görüşürüz.
Hı hı.
Şayeste teyzeciğim, asma artık şu suratını. Yeni evimizde yine hep birlikte olacağız. Belki daha büyük bir mutfağın olur, odalarınız daha büyük olur. Eski yalıdan kurtulacaksınız, fena mı?
Değil tabii.
Görüşürüz. Ay Bihter'le Behlül de inemediler.
Bihter. Kaçıyorsun ama konuşacağız.
Kaçmıyorum, söyle.
Bebeği aldırmışsın.
Yoksa sen de kapı dinlemeye mi başladın?
Benimle oyun oynama.
Sen bu konuyla niye hala ilgileniyorsun merak ediyorum. Yoksa benden bir beklentin mi var?
Sen düşündüğünü yapamayacaksın.
Hoşça kal anneciğim. Peyker'le buluşacaksın değil mi?
Evet canım.
Öp benim için.
Size de iyi eğlenceler. Güle güle efendim.
Bir de bana laf söylüyordun Behlül. Sen bir türlü çıkamadın evden. Limana gidiyoruz.
Peki efendim.
Bakalım balayı için gerçekten romantik bir gemi mi?
Şahane, bayılacaksın.
Senin beğenmen önemli.
Ee Beşir ne oldu? Bankaya paraları saymaya mı gittin?
Öyle oldu.
Peyker'cim, evde misin?